Buradan eli boş dönmek istemezdik. Gereken mücadeleyi de yaptık. Ben takımımın oyunundan, mücadelesinden son derece memnunum. Ee, baktığımız zaman Kocaelispor'un da bir kırılma maçıydı. Zor maç olacağını zaten maçtan evvel de söylemiştim. Ee, oyun öyle bir hal aldı ki sanki golü atan maçı kazanacak gibiydi. Nitekim Kocaelispor golü attı ve onlar kazandılar. Ama biz mağlubiyeti hak edecek bir oyun, bir mücadele sergilemedik. Ee, ikinci devre namağlup gidiyorduk. dört galibiyet, üç beraberlik almıştık. Ama muhteşem bir seyirciye sahipler. Ee, gerçekten e, bu seyirci oyuncu grubunu, e, kendi oyuncu grubunu çok sıcak tutuyor sahanın içinde ve tempoyu düşürmemelerini sağlıyor. Bugün izleyenler muhtemelen zevk almışlardır. Maç belki bir sıfır bitti ama e, çok tempolu, gitgelli bir maç oldu. Her iki tarafta e, maçı istedi. Neticede e, Kocaelispor kazandı. Tebrik ederim. Biz de önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
Çok mutluyuz tabii ki uzun bir aradan sonra galip şekilde sizinle beraber olmak bu çok önemli. Öncelikle oynayan, oynamayan, bizimle birlikte olan bütün herkese hem teşekkür ederiz. Oyuncularımıza canı gönülden, muhteşem taraftarımıza, sizlere, bizimle birlikte olan, yüreği bizimle atan herkese bugün için teşekkür ediyoruz. Çok istediğimiz, çok hak ettiğimiz bir galibiyeti bugün aldık. Maçın başından sonuna kadar isteyen, arzu eden, kazanmak adına her şeyi yapan bir takım vardı. Oyuncularımız hep devre arası da dahil sabırlı olmalarını, belki golü doksanıncı dakikada atacağımızı söyledim. Çünkü bizim özellikle bugün hem pozisyon vermeden hem de pozisyon üretmemiz gerekiyordu. Rakibin nasıl oynayacağını çok iyi biliyorduk. Bütün haftada antrenmanlarda aynı şeyleri çalıştık. Bu anlamda yapılanların sahaya yansıması, belki de gol son dakika geldi ama çok daha önce e, skoru yakalayabilirdik. Bugün için önemli olan yapılan mücadelenin ve emeğin karşılığını almaktı. Onun için e, çok mutluyuz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Başkandan yönetimine, taraftarından futbolcusuna, basınından Kocaeli'm diyen herkese e, çok anlamlı bir galibiyetti. Herkese armağan ediyoruz diyebilirim. Ee, belki bir maç kazandık ama çok şeyi kazandık bugün. Takım olarak çok şeyi kazandık. Ee, onun için de çok mutluyuz tabii ki. Ee, buradan herkese teşekkür ettim ama bugün gerçekten e, teşekkürün en büyüğünü taraftarımız hak etti. Bugün e, bizim istediğimiz, geldiğimizden beri söylediğimiz o muhteşem taraftar Ee, bugün sahadaydı bizimle birlikte. Birinci dakikadan doksan dakikaya kadar bıkmadan, usanmadan, yılmadan bizi desteklediler. Ee, kendilerine buradan teşekkür ediyorum bütün taraftarlarımıza. Ve bu galibiyet hepimize armağan olsun. Çok yatacaklar, çok fazla zaman geçirecekler. Siz sadece futbol oynayın, işinize bakın. Bunun zaten böyle olduğunu, artık Türkiye'de futbol farklılaştı. Ee, eskiden hani doksan dakika oynanıyordu e, oyunlar. Şimdi yüz beş yüz altı dakikalara falan verseler hiç kimse yadırgamaz. Çünkü gerçekten çok fazla e, yatılıyor. Galip takım veya işte beraber olduğunda rakip e, deplasman takımı. E, ben oyuncularıma söylediğim tek şey budur. Bizde kimse yatmayacak. Önde de olsak yatmayacağız. E, rakipten birine bir şey olup da biz kazanacaksak kazanmayalım. Yani biz fair play ölçüleri içinde biz futbol oynamaya çalışıyoruz. Ve bir futbol oynayacağız. Bundan sonra da böyle olacak. Benim takımlarımdaki bütün herkese söylediğim şey budur. Ama o tabii onların sorunu, bizim sorunumuz değil. Çünkü biz e, maçın başından sonuna kadar futbol oynamak adına her şeyi yaptık. E, bir de futbolda ilahi adalet vardır. Hak edenin kazandığı. Biz bugün onu yaptık. E, hak ettik ve kazandık. Oyuncularıma söylediğimi size de söyleyeyim. Tabii ki kim hak ediyorsa oynayacak. E, geçen hafta oynayan takım çok da iyi oynadı. İçinde bazen performans düşük olanlar vardı. Bir de e, bizim şöyle bir eksikliğimiz var kadro yapılırken. Biz sadece dört oyuncu kadroya alabiliyoruz. Yani biz diğer takımlar gibi hani çok fazla sayıda genç oyuncumuz olmadığı için bir tek Deniz Alp'la Alpay buna uyuyor. Ee, onun dışında bir de kalecimiz uyuyor. Mesela bugün e, kalecimizi aldık. E, bir kalecimizden feragat edip beş oyuncu alabildik. Mesela sadece bunu yapabiliyoruz bazen. Bazı maçlarda bunu yapamayacağız. E, çünkü rakibin nasıl oynayacağını, ne yapacağını, kalecimize belki de bu maç özelinde çok fazla iş düşmeyeceğini bildiğimiz için böyle bir uygulamaya gittik. Belki ama başka bir yerde gene sadece dört oyuncu alabildiğimiz için e, ve gerçekten çok iyi bir kadromuz var. Alternatifli bir kadromuz var. E, onun için hani ben o oynadı bu oynadıdan ziyade yirmi dört oyuncumun hepsi e, oynayabilecek kapasitede. İşte Mehmet oynuyordu. E, forma olmadı. Yani hastalık geçirdi. Şu anda düzelemedi ama Semih aldı, devam ediyor. İşte Keremcan aldı, devam ediyor. E, onlar da söyledim. on sekize giremeyeceksiniz. Ertesi hafta Banko on bir oynayacaksınız. Böyle bir kadromuz var. Çünkü yapılanma ve şu andaki imkan olarak da buna imkan veriyor. Onun için hani biz oyuncularımıza bu bağı kurduk. Onlara da bunu anlattım. Kendileri de biliyorlar. Ee, ve Galip geldikten sonra soyunma odasına girdiğimizde en fazla sevinenler, inanın bana, o sahada oynayanlar kadar sevinenler şu anda kadroda olmayanlardı. Geldiler, yumak oldular. Bu bizim için çok önemli. Ee, o aile ortamını yakalamamız çok önemliydi. Yani bizim öyle bir sorunumuz yok ama oyuncular bunu çok iyi biliyorlar. Kim hak ederse onlar sahada olacak. Tamam.
Şey, takım pazartesi günü toplanıyor bu arada.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
En azından şunu yatarak kalkmadığını.